Bu küçük kasabada Kurabiye adında bir kedicik, abisi Puding ve kız kardeşi Şeker'le birlikte yaşıyor. Bu kasabada birçok başka kedicik de var. Kurabiye, Şeker ve Puding. Tatlı kedicikler.
Çok tatlıyız.
Çok tatlıyız.
Ama en tatlı benim.
Miyav.
Miyav. Reçel kavanozundaki kediler.
Babaları onlara şeker fabrikasından hep şeker getirirdi ama bugünkü çok özeldi.
Şeker fabrikasında yeni bir pasta yapılmaya başlandı. Hem de özel çikolata soslu.
Harika.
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 Bu kulağa harika geliyor. Neden hep birlikte denemiyoruz? Hem yanına çay da yaparız.
Anneleri çayı hazırlamak üzere pastayı mutfağa götürdü.
Anneciğim.
Anneciğim.
Sana yardım etmek istiyoruz.
Ne olur yardım edebilir miyiz?
Tamam, olur. Bana şöyle yardım edebilirsiniz. Gidip ahududu reçelini getirerek.
Yaşasın.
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 Miyav,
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 miyav.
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 Reçel kavanozları kilerdeki büyük rafta.
Ha? Kiler mi?
Kiler mi?
Anneleri bütün turşuları, reçelleri ve jöleleri kilerde saklıyordu.
Aa, neyi bekliyoruz ki? Hadi gidelim.
Ha?
Bir şeyim yok, iyiyim. Vay, burada ne çok şey var. Hey, bu ne acaba? Ekşi, hem de çok ekşi. Bu da çok tuzlu. Bu tattan kurtulmalıyım. Ağzım yanıyor. Ay neyse, ben artık hiçbir şey tadamayacağım.
Buraya annemin yemeklerini tatmaya değil, reçel bulmaya geldik.
Evet, annem bizi buraya ahududu reçeli bulmaya gönderdi.
İyi ama nasıl bulacağız bilmiyorum ki.
Reçel kavanozlarında etiketler vardır. Ahududuyu bulmamız gerek. Hmm, bu kiraz reçeli.
Kilerde kayak yapıyorum. Hadi bakalım küçük bavul.
Bunda da havuç yazıyor.
Hey aşağıdakiler. Bu ne peki böyle?
Kabağa benziyor.
Ve bu da...
Onlar ahududu değil. Tattım, çok acılar.
E, tabii ki acı olacak. Etiketlerinde acı biber yazıyor.
Hey, şuna bakın, işte buldum.
Evet, bu ahududu işte.
Yaşasın, bulduk onu.
Peki ama bunun kavanozu nerede?
Ee, biz de o zaman etiketi olmayan kavanozu buluruz, değil mi?
Hayır, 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 hayır.
Hayır, hayır, hayır.
Ah, evet.
Vay.
Ee, burada çok fazla reçel var.
Şimdi bunu anneme götürmenin bir yolunu bulmalıyız.
Reçel kavanozu gerçekten de çok büyüktü.
Belki de kavanozu yana yatırıp itmeliyiz. Ha, oh.
No.
Kırılmadığını söyleyin.
Kırılmadı. Şimdi yapmamız gereken tek şey onu yukarı çıkarmak.
Tabii canım, o kadar.
Yaşasın. Bu gerçekten işe yarıyor. Neredeyse çıkardık.
Ha?
Ha? Ha?
Oh.
Oh. Aa! Harika. Şimdi en baştan başlamalıyız.
Peki reçeli burada yesek nasıl olur ha? Sonra da yukarı çıkıp çay içeriz. Ha.
Ama Puding söyler misin?
Hı?
O zaman annemle babam nasıl reçel yiyecek?
Oh.
Oo.
O zaman biz de masayı buraya getirelim. Kilerde çayımızı içip pastamızı yiyelim.
Harika bir plan. Zaten ben de pastayı daha fazla bekleyebileceğimi sanmıyorum. Hı, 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 hı. Hı?
Ama görünüşe göre masa fazla büyüktü.
Daha büyük bir kiler kapısına ihtiyacımız var.
Reçel kek ve çayı hiçbir zaman yiyemeyeceğiz. <laughs>
Benim harika bir fikrim var. Masayı yemek odasına geri götürelim. Sonra da bu bardağa biraz reçel koyalım.
Kurabiyem, şekerim ve pudingim harikasınız. Hem kilerdeki ahududu reçelini kendi kendinize buldunuz hem de yukarı bardağın içinde getirdiniz.
Evet, bu güzel bardaktaki ahududu reçeli yeni pastamızın yanında muhteşem duracak.
Yardım ettik.
Yardım ettik.
Miyav, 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 miyav.
Miyav, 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 miyav.
Kilerdeki maceradan sonra tatlı kediciklerin karnı oldukça acıkmıştı ve ahududu reçelli çikolatalı kek tam ağızlarına layıktı.